İsa Aleyhisselam kitabımızda adı geçen 5 büyük peygamberden biri. Hatta buna ulul azm deniliyor. Yani azim sahibi. Allahu Teala kitabında diyor ki Celle Celaluhu fasbir kema sabara ulul azm. Allah bizim peygamber efendimiz için diyor. O ulul azm sahibi peygamberlerin sabrettiği gibi sen de sabret ey Muhammed Aleyhisselam. İsa Aleyhisselam da 5 büyük peygamberden bir tanesi. Rabbimiz onu İsrail oğullarına gönderdi. Şu ayet-i kerimede geçtiği gibi وَاِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ اِنِّي رَسُولُ اللّٰهِ اِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدْ. Allahu Teala Saf suresinin 6. ayetinde İsa Aleyhisselam için diyor ki bir zamanlar İsa İsrail oğullarına demişti ki ey İsrail oğulları, ben muhakkak ki Allah'ın gönderdiği elçilerdenim, peygamberlerdenim. Benden önceki Tevrat'ı doğrulayan ve benden sonra gelecek olan ve adı Muhammed olan adı Ahmet olan peygamberi ben size müjdeliyorum dedi. Ve İsrail oğullarına Allahu Teala onu göndermişti. İsrail oğullarına gönderilen peygamberlerin sonuncusu. Yani bizim bildiğimiz kadar Peygamber Efendimiz'den önce İsa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam'dan sonra sadece Muhammed Aleyhisselam'ı Allah peygamber gönderdi. Ve böylece peygamberlik mühürünü Rabbimiz tamamladı. Yani İsa Aleyhisselam hakikaten hayatı çok büyük mucizelerle dolu. Mesela daha dünyaya babasız geldi. Meryem suresinde geçtiği gibi, birçok yerde geçtiği gibi. Dünyaya gelir gelmez daha kundaktaki bir bebekken Meryem suresinde geçiyor. Dedi ki inni Abdullah ataniyel kitabe ve cealeni nebiyya. Dedi ki inni Abdullah, ben Allah'ın kuluyum dedi. Allah bana kitabı verdi. Ve cealeni mübareken eynema kuntu dedi. Nerede olursam olayım Allahu Teala beni mübarek eyledi dedi. Ve sonra dedi ki doğduğum gün, öleceğim gün, tekrar diriltileceğim gün Allah'ın selamı benim üzerime olsun dedi. Ve İsa Aleyhisselam yine Maide suresinde Rabbimiz ondan bahsederken genişçe bahsediyor o Maide suresinin son sayfalarında. Mesela Allah-u Teala diyor ki çamurdan bir kuş şeklinde bir şey yapardı çamurdan. Ona üflerdi, kuş olup uçardı. Kuş olup. Cilt hastaları onun yanına geldiği zaman onlara dokunurdu Allah'ın izniyle. O cilt hastalarını tedavi ederdi. Kör olan onun yanına geldiği zaman Allah'ın izniyle gözlerini böyle dua eder, eliyle mesederdi, onun gözü açardı. Allah'ın izniyle ölüleri diriltirdi. Allah'ın izniyle beşikte konuştu. Allahu Teala ona daha nice hayırlı büyük sıfatlar vermişti kardeşlerim. Ve onun taraftarları gerçekten mesela bugün batıl da olsa Hristiyanlar, batıl bir akide üzere kafir de olsalar kendilerini İsa peygambere nispet edenlerin sayısı hayli fazladır değil mi? Milyonlarca insan bugün kendilerine İsevi diyorlar. Kafir olmalarına rağmen İsa Aleyhisselam'a tabi olduklarını söylüyorlar. Ve yine Saf suresinin son ayetinde İsa Aleyhisselam dedi ki men ensari ilallah.
Evet. Men ensari ilallah dedi. Kim Allah'ın dininin yardımcılarıdır dedi. O havariler dediler ki havarileri vardı bir de ona inanan. Sayıları 12 kişi olduğu söyleniyor. Dediler ki nahnu ensarullah. Havariler dedi ki biz Allah'ın dininin yardımcılarıyız. Ve böylece kardeşlerim son dönemlerinde İsa Aleyhisselam yani 40 yaşına varmadan Allah onu peygamber seçti. O 40 yaşını görmedi yani. Ve onun hayatının sonlarında artık İsrail oğulları iyice zıvanadan çıktıkları bir zamanda Rabbimiz Subhanahu ve Teala İsa Aleyhisselam'ın davetini bereketli kıldı. Ve o zaman Roma İmparatorluğu putperest. Çünkü o Roma İmparatorluğu'na gönderilmişti İsa Aleyhisselam. O dönemde yani yaşadı. Ve İsa Aleyhisselam'ı öldürmek istediler. Geri kalanı isterseniz ben kitaptan okuyayım. Sonra da bazı notlar ekleyeceğim inşallah. Allah için abiler dersi vaktiniz varsa dinlerseniz ben inanıyorum ki çok faydalı olacak hepimize. Ve bu yayını Allah için paylaşırsanız belki yeni insanlara da fayda olabilir. Yani belki yeni insanlar bir kısmı yeni duyacak bu ayetleri, bu hadisleri. Çünkü çok hoş notlar. Gerçekten boş not yok okuyacağım yerde. Rabbim konuşanı hakkı konuştursun. En güzel şekilde meramımı anlatmayı bana nasip eylesin. Sizlere de en güzel şekilde dinlemeyi, amel etmeyi nasip eylesin. Evet, amin. Kıyametin en büyük alametlerinden biri de İsa Aleyhisselam'ın gökten inip Muhammed Aleyhisselam'ın şeriatıyla insanları sevk ve idare etmesi ve onun zamanında ortaya çıkacak olan Deccal'i Filistin'in Lut şehrinde öldürmesidir. İsa Aleyhisselam Filistin Lut şehrine indirilecek gökyüzünden ve Deccal'i orada öldürecek. Bilindiği üzere Allahu Teala Hazreti İsa'yı kavmi olan Yahudilere peygamber olarak gönderdi. İsa Aleyhisselam Yahudileri uyarıyor ve onlara kendisinden sonra adı Ahmed olan bir peygamberin geleceğini müjdeliyordu. Bu konuda Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ve iz kâle İsa ibn Meryem'e ya beni İsrail'e inni Rasulullahi ileykum musaddikan lima beyne yedeyye minet tevrati ve mubeşşiran bi rasulin ye'ti min ba'di ismuhu Ahmed. Hani bir zaman Meryem oğlu İsa da ey İsrail oğulları, muhakkak ki ben Allah'ın size gönderdiği, benden önce gelen Tevrat'ı doğrulayan ve benden sonra gelecek olan adı Ahmet olan bir peygamberi müjdeleyen bir peygamberim demişti. Fakat o peygamber kendilerine apaçık delillerle gelince bu getirdiklerin apaçık bir sihirdir dediler. Bu Saf suresi 6. ayette geçer. Ne yazık ki İsa Aleyhisselam'a kavminden havariler unvanıyla verilen az bir grup dışında kimse iman etmedi. Yani havariler onun ashabıydı İsa Aleyhisselam'ın. Hz. İsa kavmini Allah'a ve onun katında getirdiklerine iman etmeye, bid'atleri, efsaneleri, şirki terk etmeye, insanlara zulmetmemeyi, onların mallarını haksız yere yememeyi bırakmayı ısrarla anlattı. Fakat Yahudiler ona şiddetle karşı çıktılar, güce başvurdular, zorbalıkla ondan kurtulmaya çalıştılar. Bütün peygamberlerin başına geldiği gibi onun başına da nice eziyetler geldi.
Evet, kendilerini yöneten putperest Bizans valisini İsa Aleyhisselam'a karşı kışkırttılar ve onu çarmıha gererek öldürmeye karar verdiler. Fakat Allahu Teala Peygamberi İsa'yı tağutların elinden, yani zorba, haddi aşanların elinden kurtardı. İsa'yı ele verenlerden birini Allah ona benzetti. وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ Allah diyor. Onu kesinlikle öldüremediler. Çarmıha germediler. Yapamadılar bunu. Fakat ona benzetildi Allah diyor. Onlar da o benzetilen kişiyi İsa sanarak astılar. İsa ise Allahu Teala'nın izniyle ikinci kat semaya çıkarıldı ve ona orada yaşama zeminini Allah hazırladı. Peki nasıl? Biz bunu bilmiyoruz. Biz burada haddimizi bileceğiz. Nasıl oldu ya? Gökyüzüne Allah onu aldı. Gökyüzünün semaların ikinci katına yükseldi. Nasıl? Biz bunu bilmeyiz. Nasıl ki Muhammed Aleyhisselam miraca çıktı, geldi, iman ettik. Biz bu konuya da böyle iman ettik yani. Sonra peki niye ikinci kat sema? Yani alimler şöyle diyor. Mesela gökyüzü 7 kat semadır. İkinci kat sema diyor ki onun tekrar dünyaya döneceğine işarettir diyor. Birinci kat semada Adem Aleyhisselam var. Orada da Adem oğlan ruhu ona yani amelleri ona ulaştırılır. Adem olan amellerini görür. İkinci kat semada İsa Aleyhisselam vardır. Tekrar dünyaya geleceğine alimler demiş ki bu bir işarettir. Evet. 33 yaşındaydı göğe yükseltildiği zaman ve dünyanın sonuna yakın bir dönemde semadan yeryüzüne yine o yaşta inecektir. Yani 33 yaşında inecektir. Bugün İsa Aleyhisselam semada yaşamaktadır. Kur'an-ı Kerim'de İsa Aleyhisselam'ın kıyamete yakın bir zamanda gökten ineceği açık bir şekilde zikredilmemiştir. Ancak bazı tefsirciler bazı ayetlerin buna işaret ettiğini söylemişlerdir. Şu ayetler bunlardandır. Rabbimiz buyuruyor ki muhakkak ki İsa kıyamet için bir bilgidir. Kıyametin kopmasından şüphe etmeyin. Bana boyun eğin. İşte dosdoğru yol budur. Bu Zuhruf suresi 61. ayet. Bu ayet Hazreti İsa hakkındadır ve bu ayette şöyle buyurulmuştur. Muhakkak ki İsa kıyamet için bir bilgidir. Bu Hazreti İsa'nın kıyamete yakın ineceğine işarettir. Nitekim bu ayeti Abdullah İbni Abbas, Ebu Hureyre, Katade, Malik bin Dinar ve Dehhak o kıyamet için bir alamettir şeklinde okumuşlardır. O kıyamet için bir ilimdir ayetini kıyamet için bir alamettir şeklinde okumuşlar. Bunu okuyanlar kim? İbni Abbas, tefsircilerin reisi, Ebu Hureyre, Katade, Dehhak, Malik bin Dinar, bunlar dev büyük alimler yani Allah'ın izniyle. Evet, İmam Ahmed bin Hanbel Müsned adlı kitabında Abdullah bin Abbas'ın bu ayeti şöyle tefsir ettiğini rivayet etmiştir. Bu İsa Aleyhisselam'ın kıyametten önce çıkmasıdır. 119 bu İmam Ahmet 1. cilt 318. sayfada bu konuyu anlatır. Ahmet bin Hanbel bu konuyu kitabında zikretmiş ve Abdullah İbni Abbas'tan delil getirmiştir. İbn Kesir de bu ayetteki o zamirini, yani o zamirini Hazreti İsa'ya ait olduğunu zikretmiştir. Yani İsa kıyamet için bir alamettir. Bunu İbn Kesir nerede? 7. cilt 223'te bu konuyu zikreder kardeşlerim. Ve yine bakın İsa Aleyhisselam'la alakalı öldürülmediğine dair en net ayet şu an okuyacağım ayettir Allah'ın izniyle. Bu da Nisa 157'den 159'a kadar. Rabbimiz orada şöyle buyuruyor. 157 159'da. Evet, 157. ayeti hemen bulalım burada. Direkt burada meali ben okuyayım arkadaşlar. Dersimiz hem şey yapmayalım. Tamam buldum. Elhamdülillah. Ve kavlihim inna katelnel mesiha İsa ibn Meryem'e Resulallah ve ma kateluhu ve ma salabuhu velakin şubbihe lehum. Ve innellezine ihtelefu fihi lefi şekkin minh ma lehum bihi min ilmin illa ittiba'a zan ve ma kateluhu yakina. Ve ma kateluhu yakina Allah buyurdu. Sonra ber rafa'ahu Allahu ileyh ve kânallahu azizen hakima. Doğrusu Allah onu kendine doğru yükseltti. Allah çok güçlüdür. İşini sağlam yapan ve yaptığında bir hikmet bulunandır. Önceki ayeti okumadım. Bakın Rabbimiz İsrailoğulları için şöyle diyor. Anlaşmalarını bozup çiğnemeleri, Allah'ın ayetlerini inkar etmeleri, peygamberleri haksız yere öldürmeleri ve kalplerimiz kapalıdır demeleri sebebiyle onları cezalandırdık buyuruyor. Doğrusu Allah inkarcılıklarından dolayı onların kalplerini mühürledi. Bundan dolayı çok az iman ederler. Bir de onları inkarcılıkları ve Meryem'e büyük bir iftira atmaları sebebiyle cezalandırdık. Yani Allahu Teala bu ayette İsrailoğullarını neden cezalandırdığını söylüyor. Ne için? Peygamberlere iftira atmaları, onları haksız yere öldürmeleri, Meryem annemize iftira atmaları, kardeşler, Meryem'e iftira atmaları, ondan sonra inkarcılıkları, bizim kalbimiz ilimle doludur. Ey İsa, ey Musa, senin getirdiklerine bizim ihtiyacımız yoktur demeleri ve nice günahlarından dolayı Allah onları cezalandırdığını söylüyor. Bir de başka bir neden de biz Allah'ın Resulü Mesih Meryem oğlu İsa'yı öldürdük demeleridir. Bakın onları cezalandırmalarının bir sebebi de Allah buyurdu ki biz Allah'ın Resulü Mesih Meryem oğlu İsa'yı öldürdük demeleridir. Oysa onu ne öldürdüler ne çarmıha gerdiler. Bu konuda sadece kendilerine benzetme yapıldı. Yani öldürülen kişi İsa'ya benzetildi. Gerçekte o konuda görüş ayrılığına düşenler bundan dolayı bir şüphe içindedirler. Yani bugün Bugün Hristiyanlar bile şüphe içindedirler. Kimileri der ki İsa öldürüldü, çarmıha gerildi. Kimileri der ki öldürülmedi. Hristiyanlar bile bu konuda ikiye ayrılmışlar. Allah diyor ki şüphe içindedirler. Onların bu konuda bir bilgileri yoktur. Peki ne yaparlar? İn yettebi'une illa zan. Ancak zan yürütürler. Zana tabi olurlar. Evet, kesin olmayan bilginin ardından giderler, zana uyarlar. Sonra bu iddiada bulunanlar kesin olarak onu öldüremediler. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. Bakın yakîn Allah diyor. Kesinlikle onu öldüremediler. İsa peygamberi öldüremediler. Bitti. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا Allah dedi. İsa peygamberi öldüremediler. Doğrusu Allah onu kendine doğru yükseltti. بَرْ رَفَعَهُ اللّٰهُ اِلَيْهِ. Allah onu kendi katına yükseltti. Çünkü Allah çok güçlüdür. İşini sağlam yapan ve yaptığında bir hikmet bulunandır. Bu Nisa suresi 156'dan 158'e kadar okudum arkadaşlar. Evet. Demek ki Allah'ın buyurduğu gibi وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. Onu yakin kesinlikle öldüremediler. Bu ayetler Yahudilerin Hz. İsa'yı öldüremediklerini, onu asamadıklarını, aksine Allahu Teala'nın onu semaya çıkardığını bildirmiş ve İsa ölmeden önce ona iman etmeyen ehli kitap kalmayacağını beyan etmiştir. Yani İsa Aleyhisselam'ın vefatından önce ehli kitabın tamamı iman edecek. Biraz sonra o bölümü okuyacağım. Bu da mütevatir hadislerin açıkladığı gibi Hz. İsa'nın yeryüzüne inip ehli kitaba doğruları anlatması ve yeryüzüne hakim olmasıyla gerçekleşmiş olur. Yoksa Hz. İsa'nın semaya alınmasından sonra ehli kitaptan ona iman etmeyenlerin bulunduğu bir gerçektir. Hepsinin iman etmesi ancak tekrar onun dünyaya dönmesiyle mümkündür. Muhammed Aleyhisselam'ın İsa Aleyhisselam'ın kıyamete yakın bir zamanda ineceğini beyan eden hadisleri pek çok sahabe tarafından rivayet edilmiş ve sahih hadis kitaplarında sağlam isnatlarla nakledilmiştir. Yani böyle hurafe murafe değil. Uydurma hadisler değil. Şimdi göreceksiniz kaç tane mütevatir hadis var bu konuda. Hz. İsa'nın ineceğini beyan eden hadislerin bir kısmı şu sahabelerden belirtilen kaynaklarda rivayet edilmiştir. Ebu Hureyre diyor ki Resulullah Efendimiz buyurdu ki nefsimi elinde tutan Allah'a yemin ederim ki muhakkak ki Meryem oğlu İsa'nın sizin içinizde adil bir hakem olarak inmesi pek yakındır. O haçı kıracak, domuzu öldürecek. Ehli kitaptan cizye almayı bırakacaktır. Yani cizye almayacak ancak onların Müslüman olmalarını isteyecektir İsa Aleyhisselam. Evet. Mal dolup taşacak, öyle ki hiç kimse malı sadaka olarak kabul etmeyecektir. O geldiği zaman dünyaya bolluk bereket gelecek. Bu nerede geçer? Buhari'de büyü bölümü 102. hadis. İmam Müslim İman bölümünde 242. hadiste nakleder. Buhari ve Müslim hadisi ben bu okudum. Yani buna ne deniliyor? Muttefakun aleyh. Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği hadistir kardeşlerim.
Cabir bin Abdullah diyor ki Resulullah Efendimizin şöyle buyurduğunu işittim. Ümmetimden hak üzere olan bir taife muzaffer olarak kıyamete kadar savaşmaya devam edecektir. Sonra Meryem oğlu İsa inecek ve Müslümanların emiri ona diyecek ki gel bize namaz kıldır diyecek. O da diyecek ki hayır. Allah'ın bu ümmete bir ikramı olmak üzere sizler birbirinize emirsiniz buyuracaktır. Bu nerede geçer? Müslim İmam bölümü 247. hadis kardeşlerim. Yani sahih bir hadis elhamdülillah. Yani İsa Aleyhisselam gelecek, namaz kılacak. İslam alimlerinden yani namazı kıldıran Müslümanlardan birine arkada tabi olacak. Diyecek ki yok siz namazı kılmaya devam edin, ben size tabi olacağım buyuracak. Bu da onun şerefini düşürmez kardeşlerim. Nitekim Muhammed Aleyhisselam da vefatına yakın Ebu Bekir Efendimizin ardından namaza durdu kardeşlerim. Bu peygamberler için bir noksanlık değildir elhamdülillah. Hazreti İsa'nın ineceğini beyan eden hadisler mütevatirdir. Yani mütevatir ne demek arkadaşlar? Tevatür, mütevatir. Yani bu konuda hiçbir ihtilaf yoktur. Sahabelerin bize aktardığı sahih olanların en üstünde mütevatir denilir. Yani mütevatir hadis artık bundan zaten sıhhat yönünden, sağlamlık yönünden daha sağlam bir hadis yoktur. Mütevatir demek artık bunu Allah muhafaza bir insan inkar ederse yani itikadı bile zedelenebilir. Tabi direkt ben tekfir etmiyorum. İslam alimleri çünkü bazı şartlar getirmiş bu konuda da. Ama bu konuda hadisler mütevatirdir. Bu konudaki hadislerin mütevatir olduğu alakalı İbn Cerir et-Taberi diyor ki Resulullah Efendimizin Meryem oğlu İsa'nın inip Deccal'i öldüreceğine dair hadisler mütevatirdir diyor. Bunu kim diyor? İbn Cerir et-Taberi. Tefsircilerin en büyüğü yani. Yani İbn Teymiye. Ondan sonra İmam Nevevi diyor ki İslam alemi içinde tefsiri en sağlam olan İmam Taberi'dir diyor. O İmam Taberi diyor ki Deccal'i öldüreceğine dair hadisler mütevatirdir. İsa Aleyhisselam'ın ineceği, Deccal'i öldüreceği hadisler mütevatirdir. Bu da nerede geçer? Cami'ul Beyan 3. cilt sayfa 9. 3. cilt sayfa 9. İbn Kesir diyor ki Resulullah'ın kıyametten önce İsa Aleyhisselam'ın ineceğini haber veren hadisler mütevatirdir diyor. İbn Kesir diyor ki bu hadisler mütevatirdir diyor. İbn Kesir İsa Aleyhisselam'ın ineceği hakkında 18 tane hadis nakletmiştir. İbn Kesir İsa Aleyhisselam'ın tekrar dünyaya ineceği hakkında 18 tane hadis nakletmiştir.
İmam Ahmed bin Hanbel şöyle demiştir. Deccal'ın çıkacağına, onun iki gözünün arasında kafir diye yazılmış olacağına, onun hakkındaki hadislere ve İsa Aleyhisselam'ın inip onu Lut kapısında öldüreceğine iman etmek ehli sünnetin akidesindendir diyor. İmam Ahmed diyor ki İsa Aleyhisselam'ın ineceği, Lut kapısında Deccal'i öldüreceği ehli sünnetin akidesindendir diyor. Bu da nerede geçer? Tabakatul Hanabile 1. cilt 241-243. sayfalarda bu geçer kardeşlerim. Sonra İmam Tahavi var bildiğiniz gibi. Yani İmam Tahavi akide kitabı olan ve İslam alimleri onun kitabından çokça nakiller yaparlar. Akide alimlerinden bir alimdir. İmam Tahavi Akide isimli eserinde şöyle diyor. Biz Deccal'in çıkacağı ve İsa Aleyhisselam'ın ineceği gibi kıyametin alametlerine iman ederiz diyor. İbn-i Teymiye de diyor ki sahih hadislerde sabit olduğu gibi İsa Aleyhisselam'ın mutlaka yeryüzüne inecektir diyor. İbn-i Teymiye diyor ki İsa Aleyhisselam yeryüzüne inecektir. Resulullah'ın miraca çıkarken müşahede ettiğine göre şu an İsa Aleyhisselam gökyüzünün ikinci katında bulunmaktadır. İsa Aleyhisselam'ın Hazreti Yusuf, İdris, Harun'dan daha üstün olmasına rağmen ikinci kat semada bulunması kıyametten önce yeryüzüne ineceğindendir diyor. Bakın İbn-i Teymiye de böyle bir yorum yapıyor. Hazreti Adem'in birinci dünya semasında olması ise soyundan ölenlerin ruhlarının orada ona arz edilmesindendir diyor. Bu da nerede geçer? Mecmu'l Fetava 4. cilt 329. sayfada geçer. 4. cilt 329. Muhammed Enver Hazreti İsa'nın ineceğini beyan eden haberleri 70 küsür sahabeden nakletmiştir. Muhammed Enver İsa Aleyhisselam'ın ineceğini beyan eden haberleri 70 küsür sahabeden nakletmiştir. 70 küsür sahabe, subhanallah. Bununla alakalı bir not okuyayım buradan. El-Keşmiri Et-Tesrih Bima Tevatere Fi Nuzulil Mesih isimli eserinde 76'sı merfu olmak üzere toplam 101 hadis nakletmiştir. Yani Keşmiri bu konuda 101 tane hadis nakletmiştir. Merhum Abdülfettah Ebu Gudde bu rivayetlerin dördünün uydurma olduğunu tespit etmiş ve bunlara 10 hadis daha eklemiştir. İlgili esere göre bu husustaki merfu, yani peygamberimize ait olan sözlere merfu hadis denilir. Rivayetleri nakleden sahabe sayısı 35'tir diyor. Abdülfettah Ebu Gudde bu hadislerin içinden kardeşlerim 10 tane daha ekliyor. Yani 100 taneden fazla hadis getiriyor. Abdülfettah Ebu Gudde İsa Aleyhisselam'ın tekrar dünyaya geleceğiyle alakalı 100'den fazla hadis delili getiriyor.
Elbani diyor ki, Elbani, bil ki Deccal ve Hazreti İsa'nın ahir zamanda ineceği hakkındaki hadisler mütevatirdir. Elbani yani asrımızın yakın zamanda vefat etmiş muhaddislerinden biri. Bunlara iman etmek farzdır diyor. Elbani diyor ki bu hadislere iman etmek farzdır. Bu konudaki hadisler haber ehattır diyenler seni aldatmasın. Çünkü bunlar bu konuyu bilmeyen cahillerdir diyor Elbani. Eğer hadislerin geliş yollarını araştırmış olsalardı bunların mütevatir olduğunu göreceklerdi diyor. Yani bunların Resulullah Efendimiz'den bize sahabe topluluğuyla geldiğini göreceklerdi diyor. Yani sadece bir sahabe, iki sahabe değil, sahabe topluluğunun bunu bize naklettiğini göreceklerdi. Nitekim İbn Hacer gibi hadis ilminin imamları buna şehadet etmişlerdir. Bu da Elbani'nin kendi kitabında naklettiği Deccal'le alakalı, İsa Aleyhisselam'la alakalı kendi nakilleri kardeşlerim. İlâ nihaye diyelim. Yani insan kendi alanında konuşması selametli olunan yoldur. İnsan kendi alanının dışında konuşursa Allah muhafaza yanlış konuşabilir kardeşlerim. Onun için bu okuduğum konu İsa Aleyhisselam'ın dünyaya geleceği bizim için inandık, iman ettik buna. Resulullah Efendimiz'in şimdi okudum yani bak bir saattir nakil okuyorum burada. İmam Taberi, İmam Ahmed, İbni Kesir, Ebdülfettah Ebu Gudde, Keşmiri, Elbani, ondan sonra Ebu Hureyre, İbni Abbas ve Katade, Dahhak, Mücahit, İbni Sirin, ondan sonra daha birçok alimler var benim aklımda olan. Bunlar hep bu konuyu kendi kitaplarında, kendi sözlerinde, kendi vaazlarında, kendi kitaplarında, kendi akide kitaplarında İmam Tahavi'de olduğu gibi bunu böylece zikretmişler. Yani bu konu yeni bir konu değil. Nuzul İsa, İsa Aleyhisselam'ın geleceği yeni bir konu değil kardeşlerim. Asırlardır Resulullah Efendimiz'den bugüne kadar gelen bir konudur. Onun için biz bu konuyu kabul ediyoruz. İsa Aleyhisselam'ın geleceğini kabul ediyoruz. Gelen hadislere iman ediyoruz. Biri yazmış ki Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu? E kardeşim her şey Kur'an-ı Kerim'de biz aramıyoruz ki. Yani bak burada mütevatir hadisler var alimler diyor. E yetmiyor mu? Yani her şey Kur'an-ı Kerim'de açıklanılmaz ki. Hadis kitaplarında Resulullah Efendimiz Kur'an'da geçmeyen bazı şeyleri anlatabilir bize kardeşlerim. O Allah'ın Resulüdür. Biz onun getirdiklerine iman etmişiz. Elhamdülillah. Dediğim gibi İsa Aleyhisselam kıyamete yakın gelecektir. Biz buna böyle iman ettik. Peki bir insan bunu inkar ederse ne olur? Yani İsa Aleyhisselam geleceğini inkar ederse hadis alimleri diyor ki bu bid'at ehli olur. Bid'atçı olur. Direkt tekfir edilir mi? Tekfir edilmez. Yani direkt tekfir edilmez. Ona bu okuduğum nakiller okunur, konu anlatılır. Onda eğer bilgi eksikliği varsa bilgi eksikliği giderilir. Yani bu asrımızda bildiğiniz gibi mesela şeydir, Mehmet Okuyan, Mustafa İslamoğlu, ondan önce işte Neydi adını unuttum. Birkaç tane daha var böyle modern bu zamanda yaşayan. Bunlar bunu inkar ediyorlar. Akılla bunu yorumluyorlar. İsa Aleyhisselam'ın geleceğini akılla almıyor. E kardeşim, bu İslam sadece akıl değil ki. Nakildir da. Resulullah Efendimiz demiştir, bitti. Peygamber Efendimiz miraca yükseldi. Biz bunu aklımızla nasıl kabul edeceğiz şimdi? Peygamber Efendimiz cenneti gördü, cehennemi gördü. Biz bunu nasıl aklımızda kabul edebiliriz? Biz buna iman ettik. Bu konuya niye iman etmiyorsun? Allah İsa Aleyhisselam aldı ve buyurduğu gibi وَمَا قَتَلُوا يَقِينَا. Önünü öldüremediler. Biz niye buna iman etmeyelim? Elhamdülillah. Bu okuduğum deliller bize yeterdir. O gelecek, Deccal'i öldürecek. Yeryüzü İslam'la hakim olacak. Ondan sonra yeryüzünde ona inanmayan insanlar kalmayacak. Ve İsa Aleyhisselam kıyametin en büyük alametlerindendir. Allahu Teala kabul eylesin. Allahu Teala bizi dini üzere ayaklarımızı sabit eylesin. Yani her zaman dediğimiz gibi abiler, din konusunda hep eskiye gidin. Eskiye gidelim. Resulullah'a gidelim, sahabelerine gidelim, tabiine gidelim, müçtehit imamlarımıza gidelim. Yeni yeni dindeki görüşlerden sakınalım. Yeni yeni görüşler. Biz hep en eskiye gidelim. Bu konuda sahabeler ne demiş? Mezhep imamlarımız ne demiş bu konuda? Tabi'in alimler ne demiş? O konu bizim için selametli olur kardeşlerim. Onların çünkü ilimleri en yüksekti. Sahabelerin ilmi, göğüsleri ilimle doluydu. Takvayla doluydu. Allah'ın kitabını en iyi onlar anladı. Peygamber Efendimiz sözlerini en iyi onlar anladı. Ve bu dini en doğru şekilde, en sağlam şekilde onlar bize ulaştırdı. Allah'ımıza hamdolsun.